Geçen yılın ilk beş ayına göre iki bin yirmi dört yılının ilk beş ayında ağırladığımız misafir sayısı, ziyaretçi sayısı geçen yıla oranla yüzde yirmi altılık bir artışla
Kurban Bayramı nedeniyle düzenlenen bayramlaşma töreninde gazetecilere açıklama yapan Nevşehir Valisi Ali Fidan, Kapadokya bölgesinin bayram tatilinde doluluk oranlarının yüzde doksanlara ulaştığını söyledi.
on binlerce yerli ve yabancı e, turiste ev sahipliği yapıyoruz. Bir e, veri olması anlamında e, geçen yılın ilk beş ayına göre iki bin yirmi dört yılının ilk beş ayında e, ağırladığımız misafir sayısı, ziyaretçi sayısı geçen yıla oranla yüzde yirmi altılık bir artışla yaklaşık bir milyon altı yüz altmış binler seviyesine çıktı. Bu da gösteriyor ki bölgemiz hala en önemli turizm destinasyonlarından birisi durumunda. Hala çok sayıda misafir ağırlıyoruz ve bu artış trendi de devam ediyor. Bayram tatili boyunca da yine ilimizde çok sayıda misafire ev sahipliği yapacağız. Sadece trafik tedbirleri, sadece emniyetimizin, jandarmamızın aldığı tedbirlere ilave olarak ayrıca tabii Kurban Bayramı olması vesilesiyle İl Tarım Müdürlüğümüz, İl Sağlık Müdürlüğümüz başta kurban satış ve kesim yerleri olmak üzere gıda üretimi yapan, özellikle tatlı üretimi yapan, ticareti yapan iş yerlerinde de gerekli uyarıları, gerekli denetimleri, gerekli kontrolleri yaptılar.
Kapadokya bölgesinde bayramın huzur içinde geçmesi için tüm çalışmaları tamamladıklarını belirten Nevşehir Valisi Ali Fidan, emniyet ve jandarmamız başta turizm bölgeleri ağırlıklı olmak üzere il genelinde vatandaşlarımızın ve ilimize gelecek yerli ve yabancı turistlerin bayramı huzurlu geçirmeleri için yirmi dört saat esasına göre dokuz gün boyunca görev icra edecekler, dedi.
İlimizin genelinde başta turizm bölgeleri ağırlıklı olmak üzere vatandaşlarımızın ve ilimize turist olarak gelecek yerli ve yabancı misafirlerimizin bayramı güzel bir şekilde geçirmeleri için yirmi dört saat esasına göre dokuz günlük bayram tatili boyunca görev icra edecekler. Başta trafik olmak üzere her türlü tedbirler detaylı bir şekilde planlandı. Bildiğiniz gibi biz e, vatandaşlarımızın yanında on binlerce yerli ve yabancı turiste de bayram tatili boyunca misafirlik ediyor, ev sahipliği yapıyoruz. Misafirlerimizin de en güzel şekilde bayramı geçirmeleri için gerekli tedbirleri alıyoruz. Daha önceki açıklamalarımızda da söylemiştik. Yine bu bayram tatilinde de dokuz günlük bayram tatili süresince elbette günlere göre değişkenlik göstermekle birlikte yüzde seksenin üzerinde yüzde doksanlara varan doluluk oranlarına sahip bölgemiz.